E, kalkıp gitme zahmeti yoksa Hrisi yok. Bu yaklaşım çok anlamlı, çok mantıklı geldi. Durumda saygıyla selamlıyorum. Ortak değerleri büyütmek umuduyla iyi günler diliyorum.
Gördüğümüz bu geleneği bizlerle beraber şereflendirdiğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyoruz. Bugün aramızda çok kıymetli misafirlerimiz var.
Biz hepimiz birlikte aynı kentin, aynı kültürün, ortaklaşmış, bütünleşmiş kültürün insanları olarak ister adımız Joseph olsun, ister adımız Shaul olsun, ister adımız Mari olsun, ister adımız Ayşe olsun, ister adımız Ali olsun, ister adımız Osman olsun ya da ne olursa olsun hepimiz aynı kentin insanları olarak ortak bir kültür ortaya çıkarmış ve birlikte yaşayan, harmanlanmış bir yaşamın ürünüyüz. Dolayısıyla depremde de çok gördük, insanlarımız serada, insanlarımız çadırda yaşarken son lokmasını oraya gelen insanlarla paylaşmasını bilmiş, sevgiyi büyütmüş, sevgiyle konuşmuş ve suvari tadında kahvelerini içerek herkesi baş tacı etmiştir. Bugün de bu Hrisi yedi bin yıllık bir kültürün ürünü olarak buraya gelen herkesi baş tacı etmeye, birlikte üretmeye, birbirimizden harf almaya, birlikte kelime kurmaya ve birlikte cümle kurmaya adayız. Onun için son sözüm olarak hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu dönemde su bile çürüdü ama biz çürümeyeceğiz. Geleceğe onurumuzla, geleceğe kimliğimizle, geleceğe tüm renklerimizle, kadim Antakya'nın ruhuyla ulaşacağız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok acılar yaşıyoruz, katliamlarla maruz kalıyoruz. Şu an özellikle H T Ş'nin IŞİD'vari uygulamalarından çok acılar yaşıyoruz. Kısa süre içerisinde de biz oralara da gideceğiz sevgili dostlar. DEM Parti'de bir heyetimizle beraber, bize Alevi örgütlerimizle beraber kısa bir süre içerisinde orada olacağız. Biz umut ediyoruz ki artık halkların, kimliklerin, kendi kimliklerinde özgür bir şekilde kendini ifade ettikleri bir süreci hep beraber yaşayalım. Türkiye'de şu an barış süreci yaşanır deniliyor. Kimileri çözüm diyor, kimi farklı bir çerçevede dillendiriliyor. Bu topraklarda sevginin egemen olması lazım. Ben aynı zamanda bir Alevi dedesiyim. Uzun yıllardır bu kurum içerisinde hizmet eden İmam Rıza Hoca'nın bir bireyiyim. Topraklarda insanlar artık kimliklerine, dillerine, örflerine, inançlarıyla özgür bir şekilde yaşayabil-, beraber yaşayabilecekleri koşulların yaratılması lazım. Bunu yarattıracak olan da bizleriz sevgili dostlar. Hep beraber el ele verirsek, birbirimizi Hızır olursak, kimliklerimizle, farklılıklarımızla, benim Arap Alevi olmam, Türk Alevi olmam, Kürt Alevi olmam, Çepni olmam Bizi farklılaştırmıyor. Aleviyiz sevgili dostlar. Biz Alevi kimliğimizden dolayı bu coğrafyada Selçuklar döneminde olsun, Osmanlı döneminde olsun, Cumhuriyet döneminde olsun çok acılar yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Onun için yan yana durmak lazım. Aleviler, Sünniler, Türkler, Kürtler, Ermeniler, Hristiyanlar, inancı, etnik kimliği kim ne olursa olsun barışa dair, birbirinin kimliklerine dair Yunus'un dediği gibi bizim dinimiz sevgidir, başka dine inanmayız sözcüklerin bu coğrafyada egemen olmasını canlı günlerini arzuluyoruz. Hızır lokmalarınızı kabul eylesin, dertlere derman, hastalarınıza şifa olsun diyorum.
Suriye'de bir Alevi katliamı var. Bu bugünün aydın olduğu gerçeği kadar net bir gerçek. Fakat bizim şöyle bir itiraz noktamız var. Evet, dün de bir zulüm vardı, dün de bir zalimlik vardı Suriye'de ama biz o gün de insana mezhebini, meşrebini, kimliğini, aidiyetini sormadan coğrafya neresi olursa olsun zalimliğe, zulme itiraz eden bir inançtan geliyoruz. Ve bugün de aynı yine aynı şekilde zalimliğe, bugün de yapılan aynı zulme itiraz edilmesini bekliyoruz. Fakat bugün hükümet tarafından ciddi bir şekilde kolunun altında bir savunur, bir ortak, bir süreci beraber ilerletilen bir Suriye'de hükümet desteği var. Dün Colani'ydi, bugün kravat taktı, bu kişi Ahmet Şara oldu. Fakat biz o gün de itirazımızı söyledik. Dedik ki kravat takmayla demokrasi gelmez. Kravat takarak hukuk gelmez. Kravat takarak bir insan medeni olmaz. Bugün de onun sürecini, gidişatını görüyoruz zaten.
Maddi ve manevi anlamda yaratılan her şey kültürse eğer, en güzelini gerçekten Asiler'deki dostlar yarattı. Antakyalılar, Samandağlar, İskenderunlar, diğer tüm ilçedeki Hataylıların tamamı bu kültürü yarattı. Bu kültür kadim bir kültür. Yani mahalleden geçerken, evleri gösterirken, arkadaşımın evi derken hepsini tek tek tanıdığımız, bildiğimiz, her sokağında, mahallesinde izimiz olan bir kültür bu. Dolayısıyla bu kültürü yaşamak ve yaşatmak gerçekten önemli. Laf olsun diye de söylemiyorum. Sağ olsunlar arkadaşlar takdim ederken hem mücadeleden hem yaptığımız müzikten bahsediyor ama bu müziğe ve mücadeleye altyapısını da hazırlayan, bütün değerleri korumamızı ve sahiplenmemizi sağlayan zaten sizlersiniz. Bu yüzden ben Antakya'da yaşadığım çocukluğumdan bu yana bütün e, o değerleri savunup sahiplenmenin gururunu yaşadım. Bugün de böyle. Bu yüzden bir kez daha hepinize yarattığınız değerler için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu memleket bizim.
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cennet, bu cehennem bizim. Kapansın el kapıları, açılmasın bir daha. Yok edelim insanın insana kulluğunu. Bu hasret, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu davet bizim, bizim dostlar. Teşekkürler.
Bir anda abartmayın. Ne o? Ne bu? Ben bunları çekmeye çalışıyorum. Buraya kimseyi getirmeyin. Buradan kimseye bir şey vermeyin. Lütfen. Lütfen. Abi.
Bir tane ekmek ver buraya.
Ekmek orada. Ekmek orada.
Bir ekmek versene buradan.
Ama bundan değil. Sokak var.